Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Skibidi tuvalet karakterlerinden T V Man ile şu anda ne yapıyoruz? Otobüs durağında bekliyoruz arkadaşlar. Sabahtan beri otobüs bekliyorum. Bir sahil tarafına gidecek otobüs gelmedi ya. Vallahi gelmedi ya. Beni iyi iyice kötü yola sürüklüyorlar. Mecbur araba çalacağım arkadaşlar. Şu otoparkta araba var mı? Bir bakayım. Koskoca otoparkta araba yok mu lan gerçekten? Vallahi araba yok gibi ya. Neyse şuradan bir tane arkadaşlar. Aa, şu üstü açık arabayı çalmak istiyorum. Dur lan, dur dur. Geldim geldim geldim. Ablacığım, abi misin? He abim. Abim şu arabayı bir alayım be. Sahilde vereceğim. Sahilde bırakıyorum arabanı, tamam mı? Şimdi arkadaşlar e, kötü bir olay oldu. Başımıza bir olay geldi. Ne, ne, ne geldi diye sorarsanız e, T V Man gördüğünüz gibi tek başına. Neden tek başına arkadaşlar? Şimdi sahil tarafına gidiyoruz şuraya. Oraya bir tane E, dondurmacı dükkanı açılmış. E, dondurmacı dükkanını e, bizim Rod'undu biliyorsunuz. Ice Cream Rod'undu. Orayı gitmiş başka biri satın almış ve bizim e, kameraman da oradan içecek almış arkadaşlar. İçecek aldıktan sonra kayboldu. İçecek aldıktan sonra kendisi kayboldu. Kendisinden haber alamıyoruz. E, kesin başına bir iş geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. E, şöyle bir söylenti var. Orada Rod orayı sattıktan sonra kötü karakter The Grimace Shake arkadaşlar orayı satın almış. Vallahi bizim e, kameraman da mor içeceği içip de öldü mü yoksa? Vallahi ölmüş olabilir ya. Allah, gidip e, kameramanı kurtarmam lazım. Lanet olsun böyle arabaya da ya. Araba, adamın arabasını da kırdık parçaladık vallahi. Kırdık parçaladık arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şimdi bakalım. Neredeydi o dondurmacı dükkanı? He, burasıydı burası. Aha vallahi burası arkadaşlar. Aha The Grimace Shake içeride. O canavar içeride. Adamın arabasını şuraya park edelim. Tamam, park ettim. Çok iyi. Bir saniye arkadaşlar. Aa, bu adam neyin resmini çekiyor? Abim. Abim benim de bir resmimi çeksene be. Benim de bir resmimi çek bakayım. Çek. Çek. Oh. Bak televizyonum Sony. Ee, ne yapıyorsun ki? Aa, uyduramadım bir şey. Al tokatı yapıştırayım bir tane. <laughs> Olmadı. Uyduramadım arkadaşlar. Neyse. Şimdi göreve odaklanalım. Göreve odaklanalım. Burası değildi. Bir arka sokaktı galiba. Bakayım burası mıydı? He burası burası tamam. Burası. Şimdi İçeride The Grimace Shake orada. Bir girelim bakalım. Beni görünce korkacak mı? Vay vay vay. Burası eskiden Rod'undu be. Abim. Abim bırak onu yeme. Vallahi bak ölürsün ölürsün. Sakın şurada mor içeceklerden içme, tamam mı? Mor içecek nerede lan? Nerede bu mor içecek? Ee, burada bir yerde olması. Aa, gizli gizli tarifi sanırım. Ortalıklara koymamış. Abi çık git lan buradan. Lan çık git, bırak yemeği artık. Yemeği bırak. Adam ya almışsın yüz kilo hala orada donat yiyorsun. Adamı da bayılttık ya. Vallahi adamı da bayılttık. Lan kardeşim kameramanın yerini söyle. Aha, içecekler orada. Bana kardeşim kameramanın yerini söyle lan.
He, söyle bakalım. Senin ağzını burnunu kırarım. Oğlum nereye gittin? Aha. Ah, bana saldırıyorsun he. Lan ağzını burnunu kıracağım şimdi bak. Sen bana neden saldırıyorsun? Benim kardeşim nerede? Aha, kardeşim orada yatıyor. Lan öldürdün mü kameramanı? Lan kameramanı niye öldürdün he? Gel bakayım şimdi seninle kickboksa bulaş. Aa, bir saniye. Hop, yemem böyle ben bu şakaları. Ben bu şakaları yemem. Seni buraya kim aldı? Bunu söyle bana. Bunu bana söyle. He, senin mor canavar. Senin mor canavar. Söyle lan onu bana. Bıçağımı ver bana. Bıçağımı ver. Ha, tornavida. Al bakalım. Aa, vuramadım. Al bu tornavidayı. Böyle tam e, yanağından bir tane daha yanağından. İşte bu kadar. Şimdi sopa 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 atacağım sana. Şimdi sopa atacağım. Evet, kalk ayağa. Kalk, levyeyle kafana vurayım bir tane de. Bana bu olayın kim e, kimin başının altından çıktığını söylemen gerekiyor arkadaşlar. Bu e, The Grimace Shake e, şehre yeni geldiği için bizi daha tanımıyor olabilir. O yüzden bunu biri tuttu. Kesin biri tuttu. Kafasına kafasına vur şunu sopayla. Vur kafayla. Ha, oha oğlum bayağı güçlüymüş lan bu. Va, ama baltaya karşı kafa tutamazsın oğlum. Baltayı da geçtim. Bak testereyle doğrayacağım şimdi seni. Gel bakayım, gel bakayım. Yap yeme. Al bunu. Aa, kesemedim. Al bunu. Aa, o bana vurdu. O bana vurdu. Al bakayım bunu. Çok güzel kestim ya. Oha, bu ne lan? Diyecektim senin çocuk e, beşiği mi var burada? Çocuğun falan mı? Oğlum çok güzel oturmadı mı? Al bakayım bu tekmeyi de. Geliyorum. Al. Suratına yersin. Al bunu da. Doğra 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 doğra. Doğra, bu dükkanı yakacağım. Bu dükkanı yakacağım. Bu dükkan benim rodumdan e, emanet. Oğlum ölmüyor ki bu ya. Niye ölmüyorsun lan? Başka baltaya geçeyim. Başka baltaya. Aha, kafasını yedi onu. Vallahi kafasını yedi. Al bunu da. Şimdi arkadaşlar ölüm vuruşunu yapacağım. Ölüm vuruşunu yaptım. İşte ölüm vuruşunu yaptım. Güzel. Güzel. Ölüm vuruşunu yaptık arkadaşlar. Bu olayda ee, ne olup ne olmadığını bilmek istiyorum. Kameraman iyi misin? Hah. Oh, hiçbir şey olmamış. Kameraman burada durmanı istiyorum dostum. Ben bir etrafı kolaçan edeceğim. Ee, sakın bu mor canavar tekrardan bana saldırmasın. Ağzını burnunu kırdım onun. Ben bir etrafı kolaçan edip geliyorum. Bakayım. Lan çıkın gidin lan buradan. Bak çok sinirlendim. Aa, adamın kafasını yardık. Vallahi adamın kafası. Ablacım burada kafa yarıyorum. Sen orada durmuş sigara içiyorsun. Senin de kafanı yarayım mı şimdi? Al bakayım. Al bakayım. <laughs> Çok sinirlendim. Vallahi çok sinirlendim. Müzik çalıyor bir yerde lan. Aha abi sen müzik mi çalıyorsun? Vallahi sen sen çalmıyorsun değil mi? Aa, adam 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 kaçıyor. Lan lan adamı kaçırdık. Neyse kaçsın hadi, kurtuldu. Kurtuldu. Tuvalette biri var mı? Aha! Lan oğlum rastgele geldim. Tuvalette biri var mı dedim. Speakerman var. Ağzını burnunu kırarım senin. Sırtından doğrarım seni. Speakerman. Titan Speakerman'in başının altından çıkıyor olabilir. Kendisi buraya elini yıkamaya gelmiş sanırım. Vay vay vay. Olaylar kimin altından çıktığını anladık arkadaşlar. Al bakayım sen şunu. Al bakayım sen şunu.
Yak, yak buraları bir saniye. Burası her yer tahta olduğu için dükkan yanabilir. Dükkan yanabilir. Ee, kameraman gel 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 çabuk. Geldi mi bu kameraman? Oğlum bütün şey, sahili yaktık ha. Kameraman da gelmiş arkadaşlar. Al bakayım sen şunu. Bu dondurmacı dükkanını, içecek dükkanını e, yerle bir edeceğim oğlum. Yerle bir edeceğim. Al bunu da. Al bu tavana da attım bir tane. Al bunu da attım. Çok iyi be. Haydi gidelim buradan. Haydi gidelim buradan. Koş lan koş. Koş lan koş. Kameraman. Aha bak güvenlik var. Güvenlik bile orada duruyor. Manyak. Uy, güzel yaktık. Güzel yaktık. Şuradan seç beğen al bir tane araba yapalım arkadaşlar. Güzel arabalar mevcut. Ee, oha Zentorno var. Oo, şu yeşili almak istiyorum. Bu yeşili almak istiyorum. Gel gel. Oha yeşili geçtim. Bir saniye. Arkadaşlar şu araba neymiş lan böyle? Bu ne? Bak bak ben böyle daha önce araba sürmedim ha. Vallahi sürmedim. Kameraman. Aa, arabanın kapısını kilitlemişler. Lanet olasılar. Ben bu arabayı size yar eder miyim? Ben bu arabayı size yar eder miyim? Al bakayım. Gel gel kameraman, yeşile binelim bari. Of ya. Of ya. Gel gel buna binelim, buna binelim. Yapacak bir şey yok. Atla. Heh tamam, buna binebiliyoruz. Buna binebiliyoruz. Güzel. Oy motor sesi de fena. Vallahi motor sesi de fena. Kapat bu e, radyoyu da. Bu neymiş lan? Güzel. Araba gayet güzel. Bu arabayı modifiye edelim mi be? Bence bir arabayı modifiye edelim arkadaşlar. Bir saniye. V J'den şöyle M'ye Customs'tan. Aa dur yanlış bastım. Şunu lan dur lan. Heh şunu kapatalım. Oğlum arabanın rengi daha güzel olmuştu. Of fena oldu lan. İyi gidiyorum ha. Vallahi iyi gidiyorum. Şuradan da bir hemen kendi şeridimize geçelim. Hiç kaza yapmadan arkadaşlar gitmeye çalışacağım şimdi. Hiç kaza yapmadan bakalım askeri bölgeye gidebilir. Bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Çünkü daha e, sözüm bitmemişti. Hiç kaza yapmadan askeriye kadar gidebilecek miyim bakalım. Haydi böyle bir challenge koydum şu anda. Böyle bir challenge koydum. Hem de nitro atıyorum birazcık. Allah Allah, gidemiyoruz. Evet gidemiyoruz. Buraya kadar arkadaşlar. En fazla on saniye gidebildim. Vallahi en son en son on saniye gidebildik. Hadi bir son bir şans daha istiyorum. Bu sefer çok dikkatli olacağım. Çok dikkatli olacağım. Dön. Tamam. Buradan da dön. Güzel geçtim. Güzel geçtim. Tamam. Harika gidiyoruz ya. Askeriye kadar giderim ben böyle. Askeriye kadar giderim böyle. Güzel. Güzel. Tamam, kaza yapmayacağız. Kaza yapmayacağız. Şöyle hareketler yapayım. Hop. Bir öyle bir böyle. İşte bu be. Profesyonel şoförüm oğlum benim. Profesyonel şoförüm. Hızlanalım hızlanalım. Hızlan. Haydi. Askeriye az kaldı. Ah hızlanmasaymışız iyiymiş. Hızlanmasaymışız iyiymiş. Tamam. Neyse ilk bulduğumuz bir eve girelim arkadaşlar biz. En yakın ev neresi var? Ee, geçmişiz dur. Ee, çok uzakta var. O yüzden geri dönelim. Geri dönelim. Şuradaki evlerin bir tanesine girelim de oradaki otellerde kalabiliriz.
Ah aman aman, arabayı mahvettik. Adamın arabayı mahvettik. Aa! Niye vuruyorsun lan bana? Ne vuruyorsun? Uçacağım uçacağım. Buradan şuradan uç ya uçacağım. Çıksana yo. Çıksana ya. Hop. İşte bu, işte bu, işte bu. Harika harika geldik. <laughs> Yalnız ben arkadaşlar hiçbir arabayı sürmeyeyim ya. Araba süre süre arabaların içinden geçtik valla. Arabaların içinden geçtik. Şu arabayı buraya bırakabilirim. Tamam. Geldik. Gel bakalım. Vay, elimde de molotof kokteyli var. Heh, şuradan girişimizi yapacağım şimdi. Gir bakalım. Gir bakalım oğlum. Bakalım içeride biri var mı? İçeride biri var mı? İçeride biri var tabii ki de. Olmaz olur mu? Aha. Ha, ha, ha. Al bakalım sen şunu. Kafasına bir tane koyduk onun. Allah, polis arıyorlar. Polis arıyorlar. Lan sen kimsin? Sen kimsin? He? He? Kameraman neredesin? Ya abi bu kameramanı ben çıldıracağım ya. Ben gelmiyor. Abi kaçma, abi kaçma. Abi, abi, abi. Aa, vurdum abime. Vurdum abime. Lan şişman çıktı. Lan şişko. Lan şişko. Aman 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 aman. Bir saniye, bana silah versene bir tane. Pompalıyı ver. Ver pompalıyı. Gel bakalım. Haydi bakalım. Hop, bir iki. <laughs> Silahımın önüne geliyorsunuz değil mi? Oo, fena manzara. Geç buraya şimdi. Geç buraya. Bakalım. Çık lan dışarıya. Şarjörü dolduruyorum. Çık dışarıya. Biri var mı? Oha. Oğlum kapıdan vurdum adamı. Vallahi kapıdan vurdum adamı arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer YouTube sizlerle çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.